Oyun Bozan'dan herkese selamlar gençler. Bugün sizlerle birlikte Watford serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben biraz maçları simüle ederek ilerledim. Arada transfer denemeleri yaptım. Ama maalesef şu ana kadar kimse olumlu sonuçlanmadı. Şimdi transfer sezonuna yaklaşmadan önceki son maçlarımızı oynamak üzereyiz. Hemen şuradan oyuncularımızı değiştirelim. Gece kalsın. Formaları görelim. Formalar da böyleymiş. Haydi devam edelim. Bristol Watford maçına hoş geldiniz gençler. Umarım e, bu maçı da kazanır. Brentford'la aramızdaki puan farkını biraz daha olsa indiririz. Çünkü şu an için onlar birinci. Biz ikinci durumdayız. Takım birbirine çok iyi uyum sağladı. Yani umarım bu uyumu da devam ettiririz. Halilovic. Halilovic'in şutu kaleci Benteli'de kaldı. Haydi. Gençler izin vermeyin. Aman. Haydi Sema. Halilovic. Kaçın gençler. İbo. İbo'nun pası Joe Pedro'ya. Joe Pedro'dan. Joe Pedro tekrardan kalecide kaldı. Arkadaş orada o kadar hızlı paslaştık ki adamların isimleri söylenene kadar top yerine gitti. İbo. Joe Pedro, İbo'ya atar mısın? Attın. İbo. İbo sen güçlü adamsın. Onu indirsene yere. Şu an orta saha tamamen bizde. Haydi. Ya İbo. Lan ne güzel kaçıyordun içeri. Niye dönüp geri hareket ediyorsun? Şu an orta saha tamamen bizdeydi ama topu Bristol aldı ve çok tehlikeli geliyorlar derken çok acayip bir şut oldu. İlk yarı bitmek üzere, bir gol bulamadık. Yani ilk golü bizim bulmamız motivasyon açısından çok iyi olur. Haydi Sema. Halilovic. Pası Nathan'a. İbo gir içeri. İbo gir içeri. İbo. Ya İbo sen forvet adamısın oğlum. Niye dışarı çıkıyorsun, kaçıyorsun sağa sola? Ya orada şeye de bastım hani içeri kaçsın diye. Tuşa da bastım ama İbo kaçmayı seçmedi. İbo zaten hep kafasına buyruk oynayan bir oyuncu. Düzelteceğiz onu da. Haydi Navas. Navas'ın pası Nathan'a. Nathan'a geçer mi? Nathan'a geçmedi. Nathan.
Müthiş bir şut geldi ama dışarı gitti. Maradona'yı kızdırdık. Yani burada biraz daha köşeye doğru vursaydı direkt kalenin ortasına vurmuş yani. Ya, keşke. Bristol çok iyi çıkıyordu ama onlar da kaptırdı. Abi niye bu kadar ağır oynuyor bu adamlar? Ben anlamadım ya. Yani biz ben bak Nathan'a bak, topu bıraktı. Haydi Nathan, helal. İbo, İbo yorulmuş. İbo'nun dönmesi bile üç dakika sürüyor ya. Çok güzel Sema'ya bir ara pası. Aç ortanı. İbo. İbo'dan müthiş bir gol. bir sıfır. İbrahimovic'in gol ile bir sıfır yapıyoruz ama forvet hattımız ölmüş. Onları hemen dinlendirelim. Halilovic'i de çıkartıp Hacı'yı alalım. Perika'yı da Joao Pedro'nun yerine alalım. İkinci golü bulup rahatlamak istiyoruz. Yoksa Bristol çok tehlikeli gelebiliyor. Haydi Sema. Yannis Hacı. Nathan. Nathan'dan Yannis Hacı'ya. Yannis Hacı. Yannis Hacı'nın topu direkte patladı. Çok güzel çektin şutu çocuk. Ama direkt izin vermedi. Sonra da kaleciye çarptı. Çok güzel sol ayakla vurduk ama aslında kaleye vurup girseymiş daha böyle güzel bir gol olabilirmiş. Haydi çocuklar gelin. Çok güzel, çık dışarı. Sen de çık. Haydi Navas. Navas'a izin vermediler. Hacı.
Deni, Deni orada çorba oldu. Karıştı piyasa. Ekong alırsın onu. Dakika seksen sekiz. bir sıfır üstünlüğümüz devam ediyor. İkinci golü arıyoruz. Navas aç ortanı. Ama etkili bir orta olmadı. Orada da topu kapabilirdik ama alamadık ya. bir sıfır kazandık. Çok güzel. En azından kazandık. Bristol sadece sahada vardı. Brentford berabere kalmış. Çok güzel. Şu an aradaki puan farkı iki oldu. Bayağı çekişmeli geçiyor. Şu an ilk üç zorlarsan dört takım kafa kafaya ilerler. Evet gençler, hemen diğer maçımıza geçelim. Kadroya bakıyoruz. Kadro güzel. Şunları biraz ileri alalım. İbo çok çabuk yoruluyor gençler. İbo'yu biraz dinlendirelim. Sema aynen. Nathan yerine de İsmail Sarı. Böyle başlayalım. Haydi bismillah. Evet gençler. Watford maçına hoş geldiniz. Watford'a başarılar diliyorum. Sema ile çıkıyoruz. Ama vazgeçtim, çıkmıyoruz. Yannis Hacı. Hemen diğer kanata geçiyoruz. Navas. Navas'ı pası Sara. Ah be, orada var ya kapaydım. Çok fena olacaktı. Kimse koşmuyor. Hemen hızlıca çıkalım. Navas. Yani atağa çıkıyoruz oğlum. Niye geri dönüyorsun? Çok güzel. Hacı. Hacı bir daha girdi be. Köşeden attık Hacı ile. bir sıfır. bir sıfır öndeyiz. Yannis Hacı'nın golüyle. Çok güzel takip etti pozisyonunu ve ikinci vuruşuyla golünü yaptı.
Sakin ol, sakin ol. Çok hızlısın, yetişemiyoruz sana. Yannis Hacı. Yannis Hacı bir gol daha kaçırdı. Ben bu kadar iyi vurmasını beklemiyordum. Yani adam İsmail Sarr o kadar iyi ki, hızlı ki yani zor durdurdum adamı. Burada da güzel bir gol kaçtı. iki sıfır olsa çok daha rahat ederdik. Oo. Mbenza. O da hızlıymış. Ama çok kötü bir şut. Böyle bir hata çok kötü bir şutla sonlandırdı. Pepe. Masina. Sema'ya hemen. Ya nasıl foul olmuyor ki bu? Ben anlamıyorum ya. Hatalı pasları devam ediyoruz. Alırız onu. Helal. Çık yukarı. Ama hakem uzatmadan bitirdi. İlk yarıyı bir sıfır önde kapattık. Gayet de iyi bir mücadele var. Ortada bir maç diyebiliriz şu an için. İkinci yarıya başladık. İkinci yarı bir gol bulsak iki sıfır bizi çok daha rahat yapacaktır. Bakuna. Ama burada Haydi Navas. Yannis Hacı. Yannis Hacı'den çok orta seviye bir şut. Ben dedim köşeye gömer ama bugün şutlarımız nedense Yannis Hacı'ya denk geliyor. Campbell'ı durdurun. Çok iyi geliyorlar. Pepe alırsın onu. Pepe. Pepe adamın dibisin. Masina. Sema. Ama Sema'nın pası geçmedi. Çok güzel. Sema şu an biraz değişik işler yapmaya başladı. Çok iyi geliyorlar. Evet, ekmek almaya gittik. Yanına domates, peynir alıp geleceğim. Gençler uzaklaştırın. Son dakikalar. Son dakikalar. Çok şükür. Top bizde kaldı. bir sıfır. Bunu da kazanıyoruz. Vallahi son dakikalar çok zorladılar bizi. Gol bulsalar vallahi yanardık. Bakalım Brentford ne yapmış? Onu da görelim.
Brentford berabere kalmış. Şu an ikimiz de kırk beş puandayız. Devre arasına lider olarak giriyoruz ama avarajla. Şimdi bugün ne varmış bir bakalım. Paulinho bize önerdiği oyuncu yirmi yaşında, yetmiş beşte oynuyor. Sol kanat ve sağ kanat oynuyor. Ama biz ilk etapta açık oyuncu, yani sağ açık sol açık oynamış. Biz ilk etapta kanat oynuyoruz. Yani sol kanat sağ kanat. Paulinho iyi bir oyuncuya benziyor ama hani bizim için şu an takıma uygun bir oyuncu değil. Yoksa gördüğünüz gibi bayağı yetenekli birine benziyor. on sekiz yaşında yetmiş dört ile Reiner. Dortmund'un oyuncusu nerelerde oynuyor? Bir tek ofansif orta sahada oynuyor. Yani olabilir diyecektim de adamın pazar değeri yirmi iki milyon oğlum ya. Böyle pazar değeri mi olur lan? Bayağı pahalı yani. Neyse gençler. Hemen lig programındaki durum neymiş şu an? Menajer teklifi için son gün bugünmüş. Bakalım menajer teklifi var mı bizlere? Buradan değil. Ha, menajer kariyeri. Bir an karıştırdım. Bize gelen teklifler var. Brentford'dan da bize teklif gelmiş. Şu an bizimle liderliği paylaşan takımdan. Ama tabii ki şu an biz buradayız. Bir yere gitmiyoruz. Evet. Evet gençler, bugün transfer sezonunun ilk günü. Takımımızda sözleşme yenilemek isteyen oyuncular var. Şimdiki yıllık maaşı teklif edilen yıllık maaş. Yıllık maaşta indirime gitmiş herhalde. Benim buradan anladığım o. Kabul edelim. Bakalım düşecek mi artacak mı? Evet. Gördüğünüz üzere sağ tarafta artı yazdığı için yıllık maaşında indirime gitmiş. Seni tebrik ediyoruz ve teşekkür ediyoruz. Deni de indirime gitmiş. Evet. Hep bunlar sırf biz daha rahat oyuncu alalım diye. Cansınız. Perika. Perika arttırma gitmiş. Sen kaç yaşındasın oğlum? yirmi altı yaşındasın. Nasıl arttırıyorsun oğlum? Yeniden görüşme yap. Çok yüksek. Adam neredeyse iki katına yakın çıkmış. Tamam, dokuz yüz olsun hadi. Şu an zaten sekiz yüzmüş. Yani bir tık arttırdık. Kiko Femina kaç yaşındasın? otuz yaşındasın. Senin düşürüyorum canım. otuz yaşında bir insan için yüksek. Çok da düşürmüyorum yani. Gene iyisin. Bunların hepsi mi istiyor ya? Tamam, sen yenileyelim. Çok da takılmayalım üçe beşe.
Heh. Bu kiralık gitti. Ee, bu da kiralık gitti. Bu bizim oyuncumuz sözleşme yenilemek istiyor. altmış sekizmiş, altmış dokuz istiyor. Tamam. Seni de yenileyelim. Seninki başarısız. dört yüz dört, dört yüz dört aynı. Tamam. E sen yine de yanıt bekliyorsun yani benden. yirmi altıdan yetmiş altıya istiyorsun. yirmi iki yaşında altmış dört oynuyorsun. Yenileme yok canım. Seni yenilemiyorum. Sezon sonu Go Home Yankee. Hernandez yirmi iki yaşındasın. yetmiş altı ile oynuyorsun. Çok arttırmışsın canım. Tamam. Sana da bu kadar yeter. Başka da yok galiba. Şurada var ama onları görüşmeleri devam ediyor. Aynen. Şimdi genç takıma kimler gelmiş onları görelim. Yani çok da bakmaya gerek yok zaten. Hepsi tırt. Genel derecesi azalan. Harrington. Zaten bunlar bizde hep standart olan oyuncular. Bir türlü değişmediler. Yani her farklı takım aldığımız zaman keşke farklı çıksa. Yani en azından biraz daha iyi olabilir. E, Morientes teklifimizi kabul etmiş. E, Denilson da kabul etmiş gençler teklifimizi. Yani bunları alabiliriz. yirmi dokuz milyon. Bunlar hatırlayacaksınız. MyClub'dan gelen oyuncular. Öyle dedim bir teklif atayım. Hani en düşük ne kadar yollayabilirim. İstiyorsanız bunları daha da düşürebiliriz. O konuda hiçbir sıkıntı yok. Şuradan hızlıca bakalım. Burada var mı yeni gelen oyuncu? Yaşı artan yapalım. Labota pek de yok gibi sanki. Tamawaga, Takimoto, Hisobe, Isobe. Ya bunları hep daha önce almıştık. Bu bizim oyuncu. Alt e, gençlerde oynayanlar. Yani başka da öyle pek göze çarpan birileri yok gibi. Wirtz on sekiz yaşında yetmiş dört ile oynuyor. Yani iyi insanlar var burada aslında ama neyse.
Daha fazla uzatmaya gerek yok. Evet gençler, e, sizlerle birlikte e, daha fazla iletişime geçmek için e, lütfen yorumlar kısmına bıraktığım Instagram hesabımı takip ederseniz sevinirim. E, günün herhangi bir saatinde oradan bir soru sorduğum zaman ya da sizinle ilgili bir post paylaştığım zaman e, sizlere çok daha çabuk ulaşabilirim. E, en azından bu şekilde daha fazla iletişime geçmiş oluruz. Tabii ki takip ederseniz sevinirim. Takip eden herkesi ben de takip etmeye çalışacağım. E, o yüzden e, bu da sizlere bilgi, bilgi olsun. E, Watford serisine gelecek olursak eğer, e, İngiltere iki serisini hep birlikte istiyorduk. Ben de istiyordum. E, ama galiba çok da ilgi çekmedi. Çok da beğenilmedi. E, son karar yine sizlerin gençler. Transfer sezonuyla seriye devam mı edelim? Yoksa başka bir seriye mi başlayalım? Yani Süper Lig'den de olabilir. Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray ya da farklı bir ligden de olabilir. E, buraları dinleyen arkadaşlarım varsa eğer yorumlar kısmında her şeyi yazarsanız sevinirim. Yani benim diyeceğim şeyler şimdilik e, bu kadar. Sizlerin düşünceleri varsa onları da yazarsınız eğer e, sevinirim. E, Eyüp bana e, şey demişti mesela, sizlerle bunu paylaşayım. E, abi mesela Free Kick Challenge'ı yapar mısın dedi. Atıyorum Falcao ile e, Abubakar'ı al dedi. Free Kick yarışmasına sok dedi. Bakalım en başarılı kim olacak? Mesela bu tarz challenge'lar ister misiniz? E, bunları da yorumlar kısmında yazarsanız sevinirim. Kanalıma da hala abone değilseniz aşağıdaki butona tıklayıp abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Oyun bozanla kalın.